Yaşlı adam biriyle bilardo oynarken, artık geri dönüşü olmadığını biliyordu. Bu maçı kesin kaybedecekti. Ama tek kelime etmeden tüm mal varlığını ortaya koydu. Rakibi onun bu hırsını görünce sevinçten deliye döndü. İçinden, bu adam kesin oyunu bilmiyor, enayi bu, dedi. Etraftaki diğer tecrübeli adamlar da fırsatı kaçırmadı. Hepsi pastadan pay almak istedi. Herkes yaşlının parasız kaldığını sanıyordu. Ve keyifle onun pes etmesini bekliyordu. Ama o yıpranmış yaşlı adam ağzını açtı. Evde beş milyonum var dedi. Z H U Wise'ın resmen tüm malını ortaya koydu. Bu maçı kaybederse, tamamen sıfırlanır, sokakta kalır. Bu sözler diğerlerini daha da coşturdu. Çünkü yaşlının kazancı artık onların olacaktı. Bu yüzden onlar da tüm paralarını ortaya koydu. Sadece yaşlıyı silmek kaldı. Ama farkında olmadıkları bir şey vardı. Meğersem, yaşlı adam zamanında ülkenin bilardo efsanesiydi. Sonra hayal kırıklığıyla emekli olmuştu. Ta ki karısı ölüp onu oğluyla baş başa bırakana kadar. Üstelik oğlu da bir tuzağa düşüp beş yüz bin borca girmişti. Babası için üzülüyordu, ona yük olmuştu. Neyse ki yaşlı adam onu kurtardı. Bir bakışta olayın kaynağını anladı. Meğer, olaylar eniştesine miras bırakılan en küçük kardeşin işiydi. Bu yüzden öz yeğenine bile tuzak kurmuştu. Tek amacı ablasının mirasını ele geçirmekti. Yaşlı adam hiç tereddüt etmeden, oğlunu da alıp bilardo salonuna gitti. Oğlu endişeliydi, babası zarar görecek diye. Ama enişte provokasyon yaptı, bu sefer kesin kazanırız. Aslında her şey salon sahibesiyle planlıydı. Yaşlı adamın tüm parasını almak istiyorlardı. İşin garanti olması için, bir de ünlü şampiyon hakemi parayla çağırdılar. Salon sahibesi sahte bir nezaketle kuralları anlattı ve maçı başlattı. Hakeme yaşlıya başta birkaç sayı vermesini söyledi. Hakem bilerek topları deliğe yakın oynadı. Bir vuruşla rahatça giriyorlardı. Yaşlı adam durumu hemen fark etti. Ama sevinmiş gibi yaptı. Ve dönüp oğluna şöyle dedi. O parayı geri alacağım. Arkasını döndü ve bahsi artırdı. Bilardo kralı yaşlının tuzağa düştüğünü sandı. Açılışta tuzak kurmadı. yedi numaralı topu bilinçli olarak deliğin kenarına bıraktı. Ama bilmiyordu ki, yaşlı adam tuzağı bir bakışta anlamıştı. Bu maç resmen beni saf dışı bırakmak için kurulan ölüm kapanı. Bu yedi numaralı topu sokarsan, oynayacak başka topun kalmaz. Oradaki herkes, yaşlının bu topa vuracağını sandı. Ama yaşlı adam vurmaktan vazgeçtiğini söyledi. Oğlu sinirinden ayağını yere vurdu. Babasının neden vurmadığını anlayamadı. Bilardo kralıysa onun fark etmediğini sandı. Bu yüzden topları daha görünür bir yere yerleştirdi. Ama yaşlı adam yine de hiçbirine vurmadı. Bu sefer bahisçiler iyice gerildi. Böyle giderse yaşlıdan para almak deveye hendek atlatmak olur. Mekan sahibi kadın hemen bahsi yükseltti. Her oyun on bin, üst sınırda yok. Yaşlı adam avın yaklaştığını anladı. Artık hamle yapma zamanıydı. Hiç tereddüt etmeden kabul etti. Oğlu korkudan bembeyaz oldu. Zaten o da bu tuzağa böyle düşmüştü. Hemen babasını durdurmak istedi. Ama yaşlı adam hiç oralı olmadı. Şak diye masaya üç yüz binlik kartı koydu. Salon sahibi sevinçten havalara uçtu. İçinden geçirdi. Bilardo kralı bir çaylağa nasıl yenilir ki? Hemen o da bahsi artırdı. Yaşlıyı tamamen soymaya kararlıydı. Ama aklına gelmedi ki, herkes yaşlının tuzağına düşmüştü. Derken bilardo kralı ilk vuruşu kaçırdı. Seyirciler şok oldu. Ama kral hiç panik yapmadı. Çünkü onun da gizli silahı vardı.
Tüm topları bilerek bandın dibine sıkıştırdı. Bu pozisyondan kimse gol çıkaramazdı. Bu yedi top tamamen kapanmış durumdaydı. Z H U Weiss'in vuracak topu kalmamıştı. Bu resmen efsanevi, karının laneti, kapanıydı. Herkes yaşlının bu turu kesin kaybedeceğini düşündü. Çünkü bu pozisyon oynanamazdı. Ama yaşlı adam bir kez daha bahsi artırdı. Salondakiler, bu adam delirmiş mi, diye bağırdı. Aptalın parası çok olurmuş dediler. Mekan sahibi kadın kendine çok güveniyordu. Tüm bilardo salonunu bahse koydu. Yaşlıya bir an önce oynamasını söyledi. Ama yaşlının söylediği söz, herkesi donup kalmaya zorladı. Benim evde beş milyon var. Karısının ona bıraktığı mirası tamamen koydu. Bir de tüm taşınmazlarını ekledi. Toplamda tam yüz milyon etti. Mekan sahibi artık devam edemedi. Tüm parasını kaybetmek üzereyken, yaşlının kayınbiraderi aniden konuştu. Kendi birikimlerini çıkarıp kadının yerine koydu. Tüm salon dondu kaldı. Bu Z H U Weiss'ın ikinci kardeşi değil mi? Başkası için para mı koyuyor? Ben bu oyunu baştan kurdum. Sırf seni tuzağa düşürmek için, tüm servetini kaybetmen için. O anda oğlan her şeyi fark etti. Meğer onu tuzağa düşüren öz dayısıymış. Çünkü yıllardır ablasına kin besliyormuş. Serveti enişte ve yeğenine bıraktı diye. Bu sefer ancak tanrılar yardım ederse kurtulursun. Yoksa, ha ha ha.